Merhaba, ben Toprak Bölümünden araştırma görevlisi Doktor Muhittin Onur Akça. Öncelikle bölümümüze hoş geldiniz. Bölümümüz 1933 yılında Ankara Üniversitesi Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün kurulmasından itibaren Toprak İlmi, Radyofizyoloji ve Toprak Verimliliği ve Bitki Besleme Kürsüsü adları altında değişik isimlerle faaliyet göstermiştir. 1982 yılında kürsü sisteminin kalkmasıyla Toprak Bölümü adını almıştır. 2011 yılında Toprak Anabilim Dalı ve Bitki Besleme Anabilim Dalı'na ayrılarak Toprak Bilimi Bitki Besleme Bölümü ismini almıştır. Bölümümüzde toprak fiziği, toprak kimyası, toprak biyolojisi, toprak etüt ve haritalama, toprak su koruma, bitki besleme ve gübreleme gibi bilim dallarında eğitim öğretim faaliyetleri yürütülmektedir. Bu kapsamda ayrıca uzaktan algılama, arazi yönetimi, arazi tahribatının dengelenmesi, arazide ve sera koşullarında bitki yetiştirilerek gübreleme çalışmaları konularında yeterli akademik altyapı ile bölüm öğrencilerimize mesleki deneyimlerini artırabilmeleri için teorik ve uygulamalı olarak eğitim ve araştırma faaliyetleri gösterilmektedir. Bölümümüzde öğrencilerimizin kullanımına yönelik eğitim ve araştırma faaliyetleri için laboratuvarlar ve seminer odaları bulunmaktadır. Bölüm altyapımızda dershaneler dışında çeşitli bilimsel yayınlara ve kitaplara ulaşmayı kolaylaştıran iki kütüphane, iki okuma odası ve ayrıca seminer ve konferanslar için bilgisayar destekli akıllı sınıf bulunmaktadır. Bölümümüzde teorik ve uygulama deneyimlerini bir araya getiren ve ilgili konularını müfredata dahil eden dersler okutulmaktadır. Toprak Bilimi Bitki Besleme Bölümü öğrencilere topraktan ve bitkiden kaynaklanan çevresel ve tarımsal problemleri temelden uygulamalı olarak ele alan yeni bilgiler geliştirme fırsatı sunmaktadır. Her bir öğrencimiz dersleri kişisel yeteneklerine, ilgi alanlarına ve kariyer hedeflerine göre seçmektedir. Toprak Bilimi Bitki Besleme Bölümünde ülkemizde ve yurt dışında gerçekleştirilen çalışmalar ile uzun vadede ülke politikalarının oluşturulmasına önemli bir kaynak teşkil ederek bu çalışmalar ile yeterli ve donanımlı öğrenci yetiştirilmesine ve akademik personelin eğitilmesine katkı sağlanmaktadır. TÜBİTAK ve Tarım ve Orman Bakanlığı gibi kamu kuruluşlarıyla çeşitli konularda işbirliği yapılmaktadır. Bu kapsamda ülkesel ölçekte çölleşme ve erozyon altlık sistemlerinin kurulması için işbirliği yapılmış ve bu hususta devam eden çalışmalarımız vardır. Tarım ve Orman Bakanlığı Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü'nce üretilen Türkiye Su Erozyonu Haritası Cumhurbaşkanlığı Genelgesi bölüm öğretim üyelerimiz danışmanlığında gerçekleştirilmiştir. Ayrıca ülkemizin her bölgesinde ve uluslararası ölçekte araştırma projelerine katkı sağlanmakta ve çeşitli projeler yürütülmektedir.
Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümü üniversiteyi temsilen Toprak Koruma Kurulu'nun Sivil Toplum Kuruluşları Komisyon üyelerinden biridir. Ayrıca topraklarımızın korunması, etkin kullanılması ve değerlendirilmesine öncülük etmekte, araştırmalar yapmakta, bilimsel makaleler ve üreticiye yönelik başucu kitaplar yazarak Türkiye'de toprak biliminin yüksek bir standarda erişmesine katkıda bulunmaktayız. Toprak Bilimi Bitki Besleme Bölümü, Toprak ve Gübre Analiz Laboratuvarı bölümümüz bünyesindeki diğer laboratuvarlardan ayrı olarak yine bölümümüzde çalışmakta olan toplamda 13 öğretim üyesi ve bölüm öğretim elemanları ile birlikte yürüttüğü çalışmalar ile Türk Akreditasyon Kurumu TÜRKAK tarafından 17 Ağustos 2018 tarihinden itibaren Türk Standartları 17025 2012 ile başlayan ve 2017 yılında revize olan standardına uygun olarak 5 kapsamda akredite edilmiştir. Kapsamda yer alan bu parametreler toprakta pH, elektriksel iletkenlik, organik madde ve kireç ile kimyasal gübrede suda çözünebilir fosfordur. Hali hazırda kimyasal gübrede azot tayini için kapsam genişletme çalışmaları devam etmektedir. Laboratuvarımız Türkiye'deki ziraat fakülteleri içinde ilk akreditasyon sertifikasına sahip laboratuvar olmuştur. Laboratuvarımız donanımlı personel ve cihazlarla kaliteli ve güvenilir analiz ve ölçüm hizmetleri gerçekleştirmek üzere olan tüm ulusal ve uluslararası standart, yasa ve yönetmeliklere uygun hizmet eden, hizmet kalitesinin sürekli iyileşmesini amaçlayan ve tüm faaliyetlerini tarafsızlık ve gizlilik ilkesi çerçevesinde yürüten bir laboratuvardır. Bölümümüz üye ülkelerin uluslararası standartlara uygunluğu belirlenen referans laboratuvarlarının yer aldığı Küresel Toprak Laboratuvar Ağı GLOSOLAN sistemine Sofrel TR ismiyle resmen 23 Mart 2018 tarihi itibariyle kabul edilmiştir. Bu bağlamda ülkeler adına toprak analizlerinde referans laboratuvar olma, yeterlilik testlerine katılma, kalite akreditasyon belgesini alma ve başarıyla uyguluyor olma gibi uluslararası şartları başarıyla yerine getirmektedir. Ayrıca bölüm bünyesindeki laboratuvarlarımız Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım Reformu Genel Müdürlüğü tarafından tarımsal amaçlı toprak, bitki ve sulama suyu analiz laboratuvarı bünyesinde kapsam 1'den 17 Temmuz 2014 tarihinden itibaren yetkilendirilmiş olup yetkisi devam etmektedir. Toprak ve Gübre Laboratuvarı, Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün gübre analizlerinin yaptırılacağı analiz ve referans kurum laboratuvarları ile analiz ücretleri hakkındaki tebliğinde organik gübre analiz kuruluşları arasında yer almaktadır. Sizlere bölümümüzde yürütülen sosyal sorumluluk projesinden bahsetmek istiyorum. Türkiye'de bir ilki gerçekleştiren ve ilköğretim öğrencilerini bilim insanları ile buluşturan Toprak Bilim Okulu 17 Ekim 2007 tarihinde Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi Bitki Besleme Bölümünde açılmıştır.
Bu amaçla "Toprağa Dokunun" sloganıyla hazırlanan eğitim öğretim programları ilköğretim öğrencilerinin çevreye ve doğaya duyarlı olmasını ve aynı zamanda da doğanın en önemli unsurlarından biri olan toprağı tanıma ve toprağa sahip çıkma hususunda oldukça önem teşkil etmektedir. Toprak Bilimi Bitki Besleme bölümünü seçip lisans öğrenimini tamamlayan mezunlarımızın çalışma olanaklarından da bahsetmek istiyorum. Kamuya bakacak olursak Tarım ve Orman Bakanlığı, Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü, Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Tarım Reformu Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri, Toprak Mahsulleri Ofisi, üniversiteler, Tarım Kredi Kooperatifleri, Ziraat Bankası gibi kurumlarda, özel sektöre bakacak olursak toprak analiz laboratuvarları, gübre fabrikaları, seralar ve tohum firmaları, özel zirai firmalar, bankalar gibi kurumlarda çalışma imkanlarına sahip olmaktadırlar. Sözlerime son verirken son olarak bölüm vizyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Vizyonumuz, uluslararası standartlarda sürdürülebilir tarım ve gıda ekseninde toprak ve su kaynaklarının etkin kullanımı ve en uygun koşullarda bitkisel üretimin sağlanması konusunda ülke önceliklerini gözeterek lisansüstü eğitim ve araştırmalar yapmak ve üretilen bilgiyi ülkemiz çıkarları ve refahı için kullanmaktır.